Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün burada asmamız var. Ağaçların üstüne geldi. Bunu aşağı alacağız. Güzel bir budayıp ondan sonra yukarı damda çardağımız var. Onun üstüne alacağız. Başlayalım. Bu birinci dalımız. İki tane var böyle. Bunu bir aşağı uzatalım bunu. Şuradakini biraz zor indiririz ama dur bakayım. Ağacın üstüne çok gitmiş. Çekmesi zor. <laughs> Arkadaşlar Kıbrıs mandalinamız hep dökülüyor. Üstüne gelmiş. Çektikçe geliyor. Üstünde kalmadı arkadaşlar. Şimdi tek tek çekeceğim. Buradan gireyim. Arkadaşlar asmamızı indirdik aşağı. Bura. Şu tarafa doğru sen git. Şunu da çek. Açık alana çek. Şöyle git. Ben de şunu yapayım. Arkadaşlar bunun şeylerini hepsini alacağım. Sade uç dal bırakacağım. Yukarıya gitsin diye. Burada kaç dal bırakayım onu bilmiyorum. Şunu bırakalım. Şu iyi. Şunu alak. Bu çok kıvrım olmuş. Tamam mı? Çok kıvrımlı. Gerçi bir bu yok bakın da. Hangisi güzelse onu bırakak. Üzümünü asma şey yaprağına budamıyoruz arkadaşlar. Bunu komple sade uçlarını bırakacağım. Hepsini komple budayacağım. Bunun üzümü beyaz bir üzüm. Fazla şey olmuyor arkadaşlar. Tutumu fazla yok öyle. Tek tek tutuyor neyse. Yani bir salkımda sayabilirsin. on on beş yirmi tane tutuyor. Küçük tutuyor. Seyrek. Yaprağı için ektik. Yaprağı da o kadar fazla güzeldir.
Yukarıda ama çardak var, onun üzerine gölge olsun diye esas yapacağız. Güzel bir budayıp bakın da hangisi güzelse onu bırakacağım. Büyük bir ihtimal budalı bırakalım. Arkadaşlar bunu emaneten şimdilik yapıyoruz. Şu çekirdeksiz İzmir üzümü ektim. O eğer olursa, büyürse bunu tekrardan aşağı indiririz. Onu yukarıya alırız. Onun yaprakları güzel. Sarma için onun yaprağı daha güzel. Bununki kalın. Arkadaşlar şimdi bunlardan seçim yapacağım. Üçü de hemen hemen aynı boyda. Ama şu biraz eğri. Şuradan keselim, olmazsa şu ikisi kalsın. Şunu iptal edelim. Orada bir tane daha var. Onu da olmazsa iptal ederiz. Bu iki tane yeter. Bunu buradan kesmek lazım. Evet, bir tanesini çıkarttık. İki tane bıraktık. İpimizi de saracağız. Yukarıya çekeceğiz. Onu da çıkartmamız lazım burada. Fazla olur üç tane, iki tane yeter. Arkadaşlar bu burada bir tane daha vardı. Onu da iptal ediyorum. O iki tane bize yeter. Evet, şimdi bunu keselim. Şeyi ipe saracağız. Yukarıya çıkıp oradan ipi indirmemiz lazım. Bu ipi çek, olanı oraya bağla, öbür ucunu bana gönder. Evet arkadaşlar, tasmamızı sardık. Şimdi öteki ipi bağlayacağım, yukarı çekeceğiz. Arkadaşlar bunlar da İzmir çekirdeksiz beyaz. Oraya dört tane ektik. Burada dört tane var. Küçük de var. dört de orada var, on iki tane. iki tane üç tane tutarsa bize yeter zaten. Bunlar daha güzel oluyor. Yaprağı güzel oluyor bunun.
O bizimkinin yaprağı şey kalın biraz. Şimdi bağladık. Yukarıya dama çıkacağız. Onu yukarıya çekeceğiz arkadaşlar. Asmaya yetişirse zaten sıkıntı yok. Asmaya bağlarız. Arkadaşlar asmamızı çekiyoruz. İnşallah yetişir şeye kadar ama herhalde yetişecek. Çok az bir şey kaldı. Böyle iyi herhalde. Evet evet böyle iyi. Bunu şimdi şuraya bağlayacağız ipini. <clears throat> Şuraya bir karton gibi bir şey olsa iyi oluyorsa bu sürte sürte şey olur. Var mı orada karton gibi? Arkadaşlar asmamız tam yetişti şeye. Şu duvara geliyor. Oraya da şu <clears throat> eski süpürgeyi koydum. Şöyle bağlayayım diyorum onu da düşmesin diye. Duvarın köşe kesecek yok. Evet, bu güzel oldu şimdi. Şurayı da bir bağlayalım diyor.
Evet arkadaşlar, asmamız oldu herhalde. Oradan tam yetişti. İyi, boyu bayağı uzamış. Bu da güzel oldu. Düşmez herhalde. Arkadaşlar, asmamızı getirdik buraya. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir tık hepsi para vermiyorsunuz böyle. İleride bunun üzerine de kamış getiririz köyden, atarız. Yeşerince size bir çekim daha yaparım arkadaşlar. İyi akşamlar.